Semtime senler bilirler, eğer götleri yerse gelirler. Soylu narko beatler bomba, ben hiç boş yere delirmem. T L sterlin euro dolar, Batu para yapar tıpkı Lamine Yamal. Salakta geziyor manitalar, hepsi adımı görüp de takip atar. Ama yok veremem ona beş dakika, doldur bardağı Batu sek atar. Gidenler sikime kadar, ben de silmeye yeterli tek hata. Kekem tabii ki çekemezler, sen yapacaksın hepsi konuşacak. Onlar TikTok atacak, ben de hepsini karım yapacağım. Sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah. Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.
Alles gut, çatala şut, biz varsak toplar onlar armut. İltica suç orta Frankfurt tümü isterim oldu tabut. İbni şarmut o attım I G'ye post beş yıldız kop sera yedi ranin. Keleş from Usame Bin Laden, yok istirahatim bahset paradan. Sıyırdım emaneti, sıyırılı paradan, affet yaradan. Beddua aldım çok anadan, belki pişmanım ama durmuyor iştahım. Çetenin başı benim, kırk beş kişiye yaptım iştahım.
Sarılır, sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah. Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.